Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alparslan kuzenimle, tabii ki de biraz küçük, Alparslan kuzenimle birlikte
Labubu çikolataları deniyoruz.
ve de boyama aldım.
Dev boyama.
Bir tanesi, iki tane kapibaralı ve arkadaşlar ben bunu görünce çıldırdım.
Ay ben ona bayıldım. Kapibaralı. Şöyle göstereyim. Aa, Taco Life.
Anne, niye aa Toca Life dedim.
Taco Life'lı. Ha, bir tane de şey var.
Arkadaşlar ben biraz bunu yaptım.
Örümcek adamlı var. Onu da gösterelim.
Anne bir göstereyim mi? Arkadaşlar bakın.
Yani büyük.
Anne bir getirsene kamerayı. Anne bir getirsene kamerayı.
Hemen getiriyorum.
Arkadaşlar bakın ben birazcık yaptım. Bakın.
Bayağı büyük bu ya.
Anne bir getir.
Geldim.
Bakın birazcık yap.
<clears throat> Göster.
Yaptım.
Bekle. Şöyle yapayım.
Birazcık yaptım arkadaşlar.
Desenine bakalım. Aa, tutsana bir.
Alparslan yapma.
Desenine bakayım.
Alparslan yapma.
Güzel boyamışsın. Aferin sana. De bu suyun su akıyor zaten oradan. Onu niye renkli boyadın? Keşke maviye boyasaydın sadece.
Canım istedi. Hayır anne, o onun havuzu.
Nereye asacaksın bunu?
Odama.
Harika. Hadi bakalım. Boyamaya devam edersin.
Arkadaşlar eğer odamda eğer odamda yer yoksa bahçedeki odama asacağım.
Arkasına geçmiş biraz. Tamam.
Çünkü e, eğer e, bura, burada eğer çok önemli yani deprem gibi şeyler olabilirse Allah korusun da.
Ya orada olmayacak mı? Uzakta değil ki, o da yakın annem buraya. Sonuçta Ankara'nın içinde.
Yani olmasın da.
Allah esirgesin.
Al yani. Bunu oraya asarım bahçeye.
Tamam, fark etmez. Ya buraya asarsın ya bahçeye asarsın.
Fark etmez. Al anne. Alparslan hayır bak yapma.
Yapma, bunu toplayıp kaldırayım. Hadi çikolatanı aç bakalım. Ama labubu çikolataları deneyecektik bu videoda.
Allah.
Önce çikolatalarımızı gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir inceleme yapayım. Merhaba.
Alparslan hemen bu.
Markete gelmiş şimdi bunların ikisi. Ne? Dubai dolgulu. Angel Hair. Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Bu da farklı. Neyse hadi bir tanesini aç deneyelim.
Alparslan sen Dubai çikolatasını aç.
Hadi sen onu aç. Sen de onu aç.
Alparslan ama yeme tamam mı? İlk önce göstereceğiz sonra yiyeceğiz.
Birlikte yiyeceksiniz, tamam mı?
Evet.
Hadi.
Ben açamıyorum. Alparslan açamadığı için ben açayım.
Tamam hadi yardımcı ol sen.
Ye. Dur bekle.
Göz, hayır çıkar içinden de.
Arkadaşlar ikisinin gözü de aynı.
İçinden çıkar. Böyle çikolatası şeyle anlaşılmıyor.
Bekle Alparslan. Ee, gözü Tıt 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 tıt. Hadi bismillah. İlk önce şununkini deneyelim.
Onun eline ver. Bir tane <gasps> kırılmış mı? Bakayım. Aa, pişmaniyeli.
Pişmaniye, pişmaniye pembe.
Tam bir tanesini ona ver, bir tanesini sen al. Deneyin.
Al, al. Hmm.
Tadına bakacaksın, tamam mı?
Ye.
Tadı nasıl bana söyle. Güzel mi?
Hmm. Bayağı iyi.
İçine bir bakabilir miyim?
Elim hep çikolata oldu.
Gözükmüyor. Kameradan şöyle yapayım. Ya yine şey sürmüşler. Ne onun adı? Bu ne, fındık kreması bence. Onun yanında da pişmaniye var. Tam şu peçete şeyi verir misin? Onun üzerine koysaydım.
Ama.
Bence sıcaktan erimiş biraz da.
Hı hı.
Hadi diğerini bir deneyelim. Görseline bakalım. Şuradan bir çikolata oldu farkındayım.
Anne elim hep şey oldu.
Şuradan bir ıslak mendil alacağım.
Bana da ver.
Benim elimde çünkü çikolata oldu. Yavaş kızım. Al bakalım.
Bir, bu benim.
Aa, çok şey yaptık. Alparslan, diğerini tadalım aşkım. Diğerinin tadına bakalım. Çikolatamızın birisi yere düşmüş. Hemen alayım. Aa.
Haydi bismillah.
Hadi. Isırmadan önce bir görüntüsüne bakabilir miyim? Bekle.
Yine eri çikolata olacak.
Aa, çok tatlı duruyor.
Aa, öyle mi? Anne versene ben bir şey yapacağım. Benimki de çok tatlı duruyor.
Seninki de mi tatlı duruyor?
Hı.
Asel hep erimiş çikolata bulaşıyor. Bence hemen tadım yapın. Ondan sonra şey yapalım. Ellerimizi yıkayalım. Tamam mı?
Aynen.
Çikolata da yedikten sonra dişlerimizi de fırçalayalım. Bakayım içine.
Ben de onda ne yaptım biliyor musun?
Ağzım sulandı. Niye böyle oldu?
Aduget yaptım. Hmm.
Bu da kadayıflı değil mi?
Anne o daha güzel.
Hmm, kadayıflı. Güzel.
Arkadaşlar
Hmm, o çok yedi. Annesi kızacak bize. Çünkü abur cubur çok fazla yemiyorsun sen. Değil mi? Sağlıklı besleniyordun. Neyse, kanalı kapatıyoruz arkadaşlar.
kanalıma abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.